Hadisi şerifler İbni Hibban ve İbni Mace'de geçiyor. Birincisi, Allah'a şirk koşan, ortak koşan kişiler bu gecenin affından istifade edemezler. Onların mutlaka şirklerinden vazgeçip Müslüman olmaları gerekir. İkincisi, evkahinin, büyü yapan veya fal bakan kişiler de bu geceden istifade edemezler. Bu işleri yapmaya devam etme kararları olduğu sürece. Üçüncüsü, ev müşahin, Müslümanlara kin besleyen adamlar. Müslümanı gördüğü zaman rahatsız olan, İslami kisveyi gördüğü zaman, başörtüyü gördüğü zaman, sakalı gördüğü zaman, sarığı gördüğü zaman, ezanı duyduğu zaman rahatsız olan ama Müslüman olduğunu söyleyen, kandilde de camiye giden kişiler bu kinlerinden vazgeçmedikleri sürece bunların da affolunma şansı yoktur. Dördüncüsü, müdmini hamrin, şarap içmeye devam edenler. Adam bu gece içmemiş, camiye de gitmiş, dua ediyor, affolunmak için uğraşıyor. Yarın içmeye devam edecek misin? Evet, bu gece kandil, bu gece içmiyorum diyorsa bu kişi de affolunmayacaktır. Anne babasına isyan eden, anne babasını üzen kişiler de bu geceden istifade edemeyecek. Altıncısı, zina edenler. En sonunda da evkâdi'i rahimin, sıla-i rahimi kesen.